Ne hop, solumda motorcu var. Canlı değil mi ya? Ya ben hani her şeyi kullanırken her yer hiçbir şey yok. Şimdi para çekeceğim, para çekeceğim, unutmayayım. Her şeyi 100 kere unuttuğum için. <laughs> Bir garip geldi. Şimdi arkadaşlar. <laughs> Bir saçma geldi ya, niye böyle oldu? Burnum uzunmuş gibi geliyor kendime. Neyse alışırız ya zamanla. Bir tık mantıksız geldi ama. Burası kolej çıkışı, hep sıkıntılı oluyor. Sağ sinyalimizi verelim. Adam nereye gidecek belli değil. Tesla. <laughs> Saçma sapan. <laughs> Herkes konuşuyor gibi konuşuyorum değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi kasinoya <laughs> geçiyoruz. <laughs> Dio'mu seviyorum. Normalde altıma da eşya koyabiliyorum. Bugün o kadar. Ya o eşyalarımı aslında arkama koydum. O yüzden sorun olmadı. Burada bahsedeyim. Trendyol'un deposuna gidiyoruz. Kargolarımızı kargocu sabah çok erken geldiği için ben götürüyorum bazen. Hop şöyle yolu aldı mı? Almadıysa da biz aldık. PTT'yi gördük. Pıtır pıtır sesler geliyor. Burada çiçekçiler gelmiş lan ilk defa. Sinyalimizi de verdik. Hop şöyle çakallık çukallık yapalım. En sevdiğim hareket şu. Geç kanka sen. Bana yol verdin ama ben de sana yol verdim. Şurada bir durayım, merak ettiğim bir şey var. Mikrofon hala yerinde mi? Yerinde, tamam. Ya bu işleri çözmemiz gerekiyor. Eğlenceli de geliyor bana. <laughs> Şimdi böyle de sallarım ben. Vallahi garipmiş arkadaşlar. Burnum uzun gibi duruyor zaten. Yeterince uzun değilmiş gibi. <laughs> Ya bu ilk çekişimiz nasıl diyeyim? Tam yani, hop, solumda motorcu var. İlk çekişimiz olduğu için daha tam kamerayı sabitleyemedik gibi. Ya sabitledik mi? Allah bak bak. Harbiden ne yapıyorsun kanka? Yol verdin galiba da büyük ihtimal. Dur ben de geçeyim. Olsun. Gerçi benim için olsun da adam için olsun mu? <laughs> Ya vallahi bilmiyorum, garip bakalım. Keyifli mi? Gerçi benim hayatımda bir şey değişmiyor. Dolmuşça nerede yolcu bırakıyor. Onlar da benim yoluma geçer. Geçtim teyzeciğim. 69. Normalde ben şöyle şu yeşil yanınca oradan geçip sonra karşıdan devam ediyorum da. Burası yeşil yanmamıştı. Hop diyor, hepimizin önüne geçti. Canı sağ olsun. Hepsinde de aynı kask var. Bir tek benimkisi fakir işi. <laughs> Bu kaskı da şöyle oldu. Daha motor almadan aldık. Büyük hata. Çünkü kullanmadan, yani kullanım olarak ama helal lan çocuğa bak, yol aldı. Kanka sen bayağı hararetli sürüyorsun ha. Hızlı ve öfkeli bak geliyor. Yol verdim bak şimdi. Sek erkek. <laughs> Amına. <laughs> Sek erkek. Her an her şey yapabilir. Yavaşlıyor mu? Şey, can kurtarıcı bakışı gördünüz mü? <laughs> Kankam ya, helal olsun. Beşimiz dizilelim mi şöyle? Kanka o hepimiz hepimiz hepimiz. Sek erkek. Bir şeyler tık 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 ediyor herhalde, şeyler fırlıyor. Ona bakacağım. Ne fırlıyor anlamadım ama. Şöyle Allah adama çarpıyorduk.
Kanka ne güzelmiş lan yeşil yeşil adam. Şimdi hızlanınca bir şeyler içinde. Ha, şunlar çarpıyor. Tamam tamam, bunları sabitleyeceğim. Şimdi solum bomboş. <laughs> Ben de amına koyayım şey gibi. Ben kimim ki size motovlog değil de eğitmen gibi takılıyorum. Hop sağ yanda adam sağa çekti. Cansın kanki. Biz de sola çekelim. Herkes birbirine yol vermiş olsun. Herkes sırayla birbirine takacak üçgen şeklinde. Vallahi kamera olduğu için bir tık utanıyorum. Ama herkese de var artık bu aralar. <laughs> Ya utanacak bir şeyim yok gibi. Sarı yanınca fırlarlar. Doblolar her zaman hızlı sürer. <laughs> Doblolar alçak uçar. <laughs> Ulan kendi esprime güldüm, Allah kahretsin. Rezillik. Şahin arkadasın bayağı, ben sağ siyamıya da vereyim. <laughs> Bu şeyde hep tilt olurdum. İşte sağ sinyal veriyorum. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi kendim yapıyor. Hop, tam anlamıyla bir scooter gibi sürmem gerekiyor. Hop, sarı yandı, geçtim. Şu ilk geçme olayı da böyle bir cool'luk gibi ama çok da tehlikeli. Bak yine <laughs> şey, şöyle olsa böyle olur. Böyle olsa şöyle. Bu da hep çukur var. O yüzden böyle görüyorum. Hop, adam oradan geri geri geliyor. Nuri yargı da atıyor. Şimdi kanka. Aynen. <laughs> O da aslında fena değil ha. Eğlendim bir tık. Dur bakayım ya, belki çözeriz böyle bir şey. Bu kavşakta kimse yolu bilmiyor bak şimdi. Kavşağa gelen normalde yol veriyor. Yani senin yolu alman gerekiyor. Hop, seni de gördüm kanka. İyi ki sen de baktın. Teyzeme bak, çalış. Kanka senden kurtuluş yok mu lan? Gel sen farklısın abi. Sen farklısın. Oh, bütün ciğerlerin bayram etti. Allah razı olsun. Fıtık yükleniyor. <laughs> Fıtık yükleniyor, güzel lan. SD kart almamız gerekiyor. Bu SD kart da şey diyor. Yazdırma hızı falan filan bir şeyler dedi. Ha, burada arkadaşlar ekipmanlar diyeyim. <laughs> Sol sinyalimizi verelim, buna gireceğiz.
Metalde ön frenden elimi çektim şimdi kayamaya. Hop şöyle can kurtarıcı bakışımızı attık. Şuradan da baktık. Motorcu da dönüyor. Arkadaşlar her şey farkındalık aslında. Ya farkındalık derken biraz konsantrasyon diyeceğim. O da değil. Ama şey yani. Çevre kontrolü ya. Sağ sinyalimizi verdik bu arada. <laughs> Oğlum ben istemsizce söylüyormuş lan bu insanlar. Çünkü bu da sağa dönerken burası sıkıntı. Burası da sıkıntı mesela. Hop şuna hızlı geçiyor. Soluma baka baka. <laughs> İstemsizce söylüyor. Geç geç kanka. Yolun ortasında durup yol vermek çok saçma geliyor bana ya. Hani geçsem benim için daha okey ya. Şimdi taksi. Taksi, taksi. Hop, tam yukarı çıkıyormuş. Sinyal ver diyeceğim. Neresi adam düz sinyal verecek. <laughs> Vallahi bakalım, durun bakayım şimdi nasıl titriyor mu ediyor mu? Daha sakin bağlamak mı gerekiyor? Daha sıkı bağlamak mı gerekiyor? Bunun hepsini birlikte göreceğiz. Belki bunu atarım. Ece'ye söylerim. Ece editler bu işi. Ece zaten editlemek için çözüyor bu. O da şöyle oldu arkadaşlar. Ben dedim ki dur bekle bir sakin gel kanka, gel üstüme gel. Ya işte burası da Uzundere. Eski İzmir. Yani bu da insanlara dert anlatamazsın diye bir genelleme yapayım mı? Yapmayayım. Ama hani konuşsan da bağışlasın yani. Bağışmanın da bir anlamı yok bence. Önce kendimizi kurtaralım. Düşmeyelim, etmeyelim. Sakatlanmayalım. O ne öyle? Mithat? <laughs> O ne oğlum? Kanka ne yapacaksın? Öne gideceksin. Geçsem ben de sola gideceğim. Vay kankama bak, tır döndürüyor derler ya, ben tır döndürüyorum. Şimdi ya da şuraya koyayım gölge. Haydin şuraya kargo veriyorum. Haydin düşüyor. Buralar böyle. <laughs> Herkes birbirinin arkasına sallıyor. Şimdi para çekeceğim unutmadan.
Şurada araba gelecek. Yeni kurye diyeceğim de gelmiyor çok. Yusuf da eski kankamız. Abla da hiç kask mask hiçbir şey yok. Şimdi para çekeceğim, para çekeceğim, unutmayayım. Her şeyi 100 kere unuttuğum için. Kaskımızı taktık mı? Kaskımızı bak şeyini takmamışız. Hızlı çıkacağız diye bir dakika. Şurada durayım bir. İki diş. Şimdi çocuk galiba hırsız. Motor sesini duyunca geldi. O da çok fazla Yunuslar takılıyor. Abi ne yapıyorsun? Ne oluyor öyle? <laughs> Böyle keyifli aslında da dur bakayım. Çıkmaya göreceğiz. Yani böyle kayıt aldığını düşününce insanın şımarası geliyor. Ve ben şımarmayı, yani şımarmayı derken fırlatmayı çok severim. Şimdi bu tık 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 sesini halledeceğim. Şu logo kapağından düşmeyelim. <laughs> Hop araba geliyor. Blok 3. Kanka orada da önünü kapatmaya çalışmazsın ya. Hop şuradan geçeyim. Kız yüzünden çok dar girdim. Normalde o kadar dar girmiyorum. Şimdi buradan araba dönüyor. <laughs> Bana bir istemsizce yapıyor musun? Şimdi para çekmeyi unutmayayım. Para çekmeyi unutmayayım. Para çekmeyi unutmayayım. O gelene kadar ben çıkarım. Şimdi şurada sıra varsa bakayım. Yok. Arkasına koyacağım, para çekeceğim. Hızlı ve öfko. Ne güzel katıldın lan. Benim cüzdanım burada. Hop ölmeden geçtim, ölmeden geçtim. Hop ölmeden geçtim. Cebimize bunu aldık. Bu cebimize bunu aldık. Şuradan geçtik. Ölmeyelim. Ölmedik. Bugün de ölmedim anne. Dur kanka sağa dönünce o kadar belli ki. Bizi ezmeden geçme. Ağzına şöyle kanana kanana. <laughs> 100 lira benzin atalım ya Allah rızası için. Ya bu da 3 diş gösteriyor. Neyse gideyim bugün. Yarın atarım. Bak ben buradan geçerim.
Çıkar mı çıkar. <laughs> Dur bir yak. 3 çizgi. Ya Dio'yu çok seviyorum Allah'ım ya. Teşekkür ederim. Şimdi Dio'nun şöyle bir güzelliği var. Çok az yakıyor. Bu arada gerçekten az yakıyor. Şehir içi benim yani. Benim kendi rotamda diyeyim. Polis her zaman geçer. Dur lan. Tatlı bıdık. <laughs> Yani benim rotamda Dio çok iyi. Bunu herhalde kesmem gerekecek ya da kesip dikebiliriz. Ecele dikiş makinesi var. Çünkü tık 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 ediyor. Ya stabilse mesela kamera bence okey. Hop oradan o geçiyor. Ben şöyle yapacağım. Orada en arkada beklemektense hop kayıyorum. Hop ön fren sıktım. Hop can kurtarıcı bakışımızı yaptık. Abi ben şey anlamıyorum ya. Mesela bu insanlar, motorcular için konuşuyorum. Mesela bu can kurtarıcı bakışı yapmıyor, sonrasında çarpıyorlar. Sonrasında diyor ki Allah belanı vermesin. Ya kanka önemli olan senin canın değil mi ya? Ya ben hani her şeyi kullanırken her yere bakmaya çalışıyorum. Çünkü bir kere öncelik senin canın. Diğer öncelik de buradan sağa gidiyorum. Kurtarıcı bakışımızı yaptık. Orada büyük ihtimal kursiyer var. Yani çok ileride varmış. Niye bu kadar yavaş bunlar? Stabil bir gazla dönüşümüzü yapıyoruz. Şimdi normalde buradan gitmezdim. Çünkü bundan çıkabilir. Şahin'in ne yapacağını bilmiyorum. Bu durdu. Tamam güzel. No problem. Hop. Geçtim kanka. Hop kapı açıldı. Ya yaptım da mesela şimdi doğru bir şey değil ama ben kendi şimdi dururken zorlanacağım, yani şöyle akabiliyorsam akıyorum. Çünkü durma mesafemi biliyorum diyor da. Diyor da durma mesafesi çok uzaktan yakalaman gerekiyor. Bu da stabil bir gaza gidiyorum. Yere bakıyorum. Kafamı çevirdim. Allah düşüyor. <laughs> Tak diye düşsem ne gülerim ya. Dur şöyle bir geçeyim kanka ben. Sonra tekrar sağa geçeriz. <laughs> Ulan öyle. <laughs> Bile bile değil mi? Çok eğlenceli. Ha, mesela bak, durma mesafem çok uzak değil. Şimdi utancımızdan motorculara bakamıyoruz. Şöyle hiç göreceğim yok. Bak mesela şu anda tehlikedeyim gibi geliyor. Çünkü adamın beni görme olayı yok. Gerçi geri geri de buna çıkmaz gitmez de. Ne demiş Zafer Akçay? Yapar mı yapar. O yüzden şöyle hafif soluna yanaşayım. Hop şöyle hatta geçeyim buraya. Hop aralardan derelerden mi? Hop hop hop. Adam sağa geçecek büyük ihtimal. Hop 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 hop. Motorundan cık cık ses geliyor, onu anlamadım. Balta'dan galiba. Bunu üfletmem gerekiyor bir. Şöyle üfletmem. Kanka, kanka. Ben atölyeye mi gidecektim? Atölyeye gidecektim. Ben de kaskımı açık kullanıp gözlük takanlardanım. Çünkü kask alırken o gözlüklü dalgadan almadım. Yani almadım derken önce kaskı aldığım için mesela işte o hata dediğim şey oydu. Kankam kırmızıda geçtim. Bir de önce bir sağa bir sola bakıyor ki hani ne olacağı belli değil gibi. Kanka ben bu yolu aldım gidiyor. Teyze dur teyze. Teyze dur teyze. Teyze düşeriz. Teyzem teyzem. Yola bak nasıl parlıyor. Burada bazen hayvan ola hayvan arabacılar diyeyim. <laughs> O kadar hızlı geliyor ki arkamda. Ulan kasis var yani, sen de biliyor musun bilmiyorum. Yani bu yolu bilenler bilir. Kasis var ya, bir yavaşla değil mi? Hayvan gibi geliyor. O yüzden ben de bazen hızlı geçiyorum ve fıtık yükleniyor. <laughs> Ulan şu fıtık yükleniyor çok hoşuma gitti ya. Şuradan araba çıkıyor normalde, dikkat etmek gerekiyor. Bu arada full metal. Sağ olsun. Saçma sapan bir yol. Bakayım. Girmeyeyim. Allah ayağım kaydı. Geç geç kanka. Kanka dedim ya, 100 yaşında adam ama.
Hop şöyle yer aldık. Kankam tam anlamıyla bir dolmuşçu ya. Şüşüf şüşüf. Zernoza geçti. Ne kokuyor burası? Ne oluyor Mithat? Ya dur ama adam nasıl hareket etsin, bir dur ya. Bir nefes alsın insan ya. Hop. Bak mesela yanlış yaptım. Şimdi zaten şeye geçemedim. Bir de hayda. Hop ben de böyle yapacağım diyeceğim ama yolda sıkışmış ya. Niye öyle oldu? Ama ben buradan böyle geçerim. Hık hık hık. <laughs> Neydi lan o bir tane video var. Hık hık hık. Sinyal vereyim ki hayvan ola hayvan gelip ha. Sen de sinyal ver. Onun sinyalime bile durdun. Kanka dön. Birlikte dönelim. Oh, arkamdaki de dönüyor. Oo, ilk defa şuraya park edilmemiş lan, ne güzel oldu. Hello YouTube. <laughs> Ha, sen yol biliyorsun. Bak bak adam trafiğe takılmadan gidecek. Seni gidi çakal. Kaç kere doğru gidiyor. Abla dur abla. Ananın amanın aman. Şu tık tık sesi hoşuma gitmedi. Ben normalde evden de herhangi bir ses gelince her yere bakarım. Ne olacak, ne ediyor, bir şey mi oldu diye. Şimdi tıkır tıkır ses gelince de insan bir şey olacak sanıyor. Bir şey olacaktan kastım bir şey oluyor. Pimpirikli insanlar anladı. <laughs> Ya pimpirikli değilim ama pimpiriksiz de değilim. Şöyle çok arkadaşıma benzettim. Sağ sinyalimizi verdik. Barzo bizi sıkıştırmasın. Hop dayıcım. Geç kanka. Abi terse giriyorsun lan. Adam yol vermiş lan. Eski krallardan kim kaldı be kardeşim? Bakalım videomuza.